Herkese yeniden merhabalar. Bugün yine çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli bir tarifle geldim. Bütün zor tarifleri bir kenara bırakın. Bu kolay pratik baklava tarifini yapın, deneyin ve mutlaka yorumlara yazın. Çok beğeneceğinizden eminim. Ve hemen tarife geçiyorum. üç su bardağı klasik su bardaklarıyla şekerimi tencereme aktarıyorum ve üzerine dört su bardağı normal çeşmeden su ekliyorum. üçe dört ekliyorum arkadaşlar. Kaynatacağız. O kaynamayla beraber bir su bardağı kadar suyumuz buhar olup uçacağı için üçe dört su kullanıyorum. Koyu bir şerbet yapıyorum. Böyle cıvık, yani su gibi şerbet yapmıyorum. Koyu böyle e, balımsı bir şerbet yapıyorum. Şimdi biraz karıştırdıktan sonra tenceremi ocağa aldım. on dakika kaynamaya başladı. Altını kıstım. on dakika sonra yarım limonun suyunu sıktım içine. Küçüktü limonum. Yarım limon suyunu sıktıktan sonra tekrar yirmi dakika kaynattım. Şöyle gördüğünüz gibi suyum azaldı. Bir su bardağı kadar buharı olup uçtu ve şerbetim koyulaştı. Şöyle baloncuklara baktığınızda baloncuklar böyle köpüklü köpüklü değil de parlak parlak atıyor. Böyle göz göz atıyorsa o şerbetiniz olmuş demektir. Ve ocağımın altını kapattım. beş yemek kaşığı tereyağımı da erittim. Kenara alıyorum. Hazır baklavalık yufka kullanacağım. Çok kolay, çok pratik ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Hiç saatlerce yufka açmanıza da hiç gerek yok. Burada yufka açarak da size tarif verebilirdim ama bu o kadar kolay ki hiç gerek yok ve aynı lezzeti, aynı tadı hemen hemen alabiliyoruz. Ve on iki adet yufkamı alıyorum. Fazla olanını tekrardan sarıyorum, poşetine kaldırıyorum. Üzerine streçle iyice sarın, hiç kuruma yapmaz. Bir haftaya kadar da bunu kullanabilirsiniz kalan yufkayı. on iki adet yufkamı serdim. Aralarını açmıyorum. Bir su bardağı, bir çay bardağı cevizi istersen böyle tek yön ekleyin, isterseniz dağıtın. Ee, ikisini de gösteriyorum. Nasıl isterseniz o şekil yapın. Ve yarım çay bardağı Hindistan cevizi koyuyorum. Çok yakışıyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ceviz ve Hindistan cevizi birbirine çok güzel oluyor. Ve şerbet de dökülünce şahane oluyor. Hindistan cevizini de döktükten sonra birkaç yemek kaşığı e, tereyağı ekliyorum ki Hindistan cevizi ve ceviz birbirine yapışıp yufkaya yapışmasını sağlıyorum. Keserken, keserken dağılmaması için. Ve lezzeti bir kat daha artıyor. Çok güzel oluyor. Tereyağını da döktükten sonra iyice birbirine bulaştırıyorum.
Ayrıca bunu fındıklı veya fıstıklı da yapabilirsiniz. Ve iyice görüntüde gördüğünüz gibi rulo halinde sarıyorum. Hiç tek tek yufkaları açmadım. Hiç yorulmadan zahmetsizce bir baklava ve çok lezzetli oluyor. Hemen böyle iki parmak genişliğinde kesiyorum. Ve şöyle muffin kek kalıplarınız varsa bununla çok kolay oluyor. Çok güzel oluyor. Dağılma yapmıyor pişerken. Hemen kalıbımın altına böyle birer çay kaşığı, yarım çay kaşığı kadar e, tereyağımdan ekliyorum ve fırça yardımıyla iyice her tarafına değecek şekilde sürüyorum. Kestiğim baklavalarımı da içine yerleştiriyorum. Kenarları böyle dümdüz olmasına hiç gerek yok. İçine sığması yeterlidir. Çünkü onu daha sonra tek, ters çevireceğim. Böyle birer tatlı kaşığı veya çay kaşığıyla bütün o tereyağını bütün baklavalarımızın üzerine döküyoruz. Kalan bütün tereyağını döktüm. Ve bu şekilde hazırladıktan sonra yüz seksen derecelik fırına atıyorum. İyice kızartıyorum. Böyle çiğ kalmaması gerekiyor. Alt üstü iyice kızarana kadar. Görüntüde gördüğünüz gibi şerbetim koyu. Koyu bir şerbet olacak arkadaşlar. on dakika pişirdim. Şerbet, e, limonunu sıktım. Sonra tekrar yirmi dakika pişirdim. Böyle sulu sulu bir şerbet bu tatlıya hiç yakışmaz. E, gerçi hiçbir tatlıya yakışmıyor. Çok sevmiyorum sulu şerbetleri. Bu şerbet çok güzel oluyor. E, ve şerbetimi böyle kepçe yardımıyla bütün baklavalarımın üzerine gezdiriyorum. Azar azar gezdiriyorum çünkü çektikçe ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar kaldı benim şerbetim. Geri kalan hepsini döktüm. Şöyle kenar kısımlarında akıyor. Onları tekrar geri çekiyor. Ee, hepsini emiyor. Bütün şerbeti emiyor ve yirmi dakika dinlendirdim. yirmi dakikanın sonunda bu şekilde spatula yardımıyla hepsini çeviriyorum. Dibe yapışma olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Kolaylıkla çıkıyor ve ters dönüyor. Bunları da ters çevirdikten sonra bütün şerbetini çekene kadar dinlendiriyoruz ve istediğiniz saatte, istediğiniz zaman afiyetle yiyebilirsiniz.
Gerçekten çok kolay oluyor. Öyle görüntüde kolay baklava yufkasıyla yapıldı, lezzeti yok falan diye hiç düşünmeyin. Lezzetli olmasaydı kesinlikle sizinle paylaşmazdım arkadaşlar. Üzerine de fıstık gezdirdikten sonra servise hazırladım. Dilediğiniz gibi servise hazırlayabilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Çok lezzetli, çok güzel oldu. İçi de çok güzel pişti. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Hani böyle erime falan yapmadı. Hazır baklava yufkasından erime yapar diye düşünüyorsanız hiç erime yapmadı. Çok güzel oldu. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız, kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.